Abi.
O şey yapsınlar. Ya, son şeylerinizi alalım.
Tamam.
Ha, böyle.
Şurayı okuyayım mı?
Tamam, orayı okuyabilirim bir parça.
Belki ağacın her bir cüz'ü o kanun emrinin duygularının birer merkezi hükmündedir ki uzun vasıtaları perde olup bir mani teşkil etmek değil, belki telefon telleri gibi birer vesile-i teshil ve takrib olur. En uzak, en yakın gibidir. Yani acayip bir nokta ya.
Sen Onur, şu ağaçtaki çekirdek var ya, kökteki.
Evet abi.
Temessülatı her bir dalında, her bir yaprağında kablo olmadan böyle böyle bize bir şey yapabilir misin? Yani temessülattan oradan veya bu dersten böyle bize hulasa etsen, bir de Murat'a etsek ondan sonra bitirelim.
Hani genel itibariyle anlatayım.
Heh.
Şimdi ağaçtaki kanuniyet, temessülat kanuniyeti vardı. Çekirdeki asli,
Hı. Çekirdek yukarıda.
çekirdek yukarıda. Çünkü şecere-i hilkat önünden gideceğiz tekrar. Böyle ağaç oldu. Burası meyve. Bu çekirdek asli ağacın her tarafında tecelli ediyor. Fakat bu meyvenin içinde bir de çekirdek var ya. Normal meyvenin içindeki çekirdek kabiliyeti daha yüksek olduğu için bizatihi bunu gösterebiliyor. Ki bu hayat, ene diyebiliriz hani buna. Aynen onun gibi şecere-i kainatın çekirdeği Nur-u Muhammed'i, hani ben Nur-u Muhammed'i cihetinden yaklaşıyorum meseleye.
Hı hı.
Bütün kainatı tecelli ediyor zaten. Her şeyin melekutunda onun tecellisi var. Yani onun o ukde-i hayatiye var. Fakat insanın o enede daha şeffaf olduğu için, daha kabiliyeti yüksek olduğu için o ene dediğimiz şeyin o kabiliyetinin yüksek olmasının da kendinde hiçbir şey olmadığından kaynaklanıyor. Yani orada hiçbir şey olmadığı için her şey tecelli ediyor. Ayna-i samediyette ehadiyet tecelli eder diyor.
Yani flash belleğe biraz malzeme varsa çok şey koyamazsınız.
Evet.
Ne kadar içi boşsa o kadar malzeme koyarsınız. Yani biz içimize ne kadar şey koyarsak Nur Muhammed'i o çıkmıyor, olmuyor diyorsun.
Aynen. Mesela ayna kendisinde hiçbir şey olmadığı için gelen şeyi direkt gösterebiliyor. Gelen ne gelirse gösteriyor. Ne kadar şeffafsak biz içeriden gelen Nur-u Muhammed tecellisini o kadar gösterebiliyoruz. Yani bu o çekirdekten maksat yani bizim o ene tarafı onun bir temessülatı.
Hı hı.
Hani sünnet-i seniyeye uymak aslında bu reşha mesleği onunla doğrudan doğruya alakası var. Hani veya biz neredeyiz? Hani konuşan ben burada mıyım? Yok, burada değilim. Neredeyim? Buradaki çekirdek asli neredeyse tecelli ediyorsa temessülatı ben de aynı şekilde oradayım. Yani ene tarafında zaman, mekan, yakınlık, uzaklık gibi kavramlar yok. Orada melekut tarafı çünkü. Onlar hep mülk tarafında oluyor. Ene melekut tarafında olduğu için orada zaman, mekan, böyle uzaklık, yakınlık o tip kavramlar yok. Şu an konuşan da aslında bu ene. Yani oradan da
Ağzı vücudu kullanıyor.
aynen bunu cesedi kullanarak aynen.
Hoparlör. Zannediyor ki bu ceset konuşuyor. Hoparlör veya teyip insan gibi konuşuyor ama insan değil. Bu ceset de bunları konuşuyor ama bunlar değil.
Aynen.
Ceset hoparlör.
Konuşan arkada, ruh konuşuyor. Ruh konuşmaz. Ene konuşmaz. Ene arkadan veri tabanlarını temessül ettirir. Ruh konuşur. Hoparlör olan cesette ses dışarıya çıkar. Ses o gözüküyor. Ceset hoparlör.
Bu enfüs hakikaten sürekli bahsediyoruz zaten.
Allah Allah.
Yani muazzam bir şey yani hakikatler burada.
İşte Risale-i Nur talebeleri bu enfüs derslerini böyle yoğunlaşırsa adam ölü gibi değil, şöyle fişek fişek yerinde duramaz. Devamlı canlı, çünkü oralar hep hareketli.
Yani hayat en azından orada tecelli ediyor.
Öteler hep hareketli. Burası hep dönük. Nasıl? Hep aynı dershane. Hep aynı insanlar. Hep aynı sözler. Hep aynı sözler. Hep aynı sözler. Mektubat, mektubat, mektubat. İki asker, iki asker, iki asker. Ondan sonra dershane hep şu, dershane, dershane, dershane. Tamam da bunlar oraya geçmekti. Oraya geçtin mi onun dibi, ibi yok, hiçbir şey yok. Acayip bir işti.
Ve insan aslında bununla vazifeli yani.
Vazifeli.
Yani öylesine yapıyor değil. Direkt vazifesi bu. O yüzden külliyet bu kadar verilmiş bize. O camiyet, külliyet meselesi o yüzden verilmiş.
Artık bu dersler Risale-i Nur camiasında bütün dersler buna dönecek, dönmek zorunda. Dönen dirilecek. Dönmeyen ölecek. Çünkü niye? Araba ibre gösteriyor. Hararet ibresi veya benzin bitti. Benzin bitti ibresine hakaret edeceğine petrol istasyonuna gitmen gerekmiyor. Ne demek? Ya kalıyorsun, sıkılıyorum. Sıkılmaman lazım. Ruhun lezzet alacağı dershanedesin, nasıl sıkılıyorsun? Kitap okuyorsun, ruhun lezzet alması gerekirken sıkılıyorsun. Suç kimde? Bende diyorsun. Kendi özgüvenine niye saldırıyorsun? Sende suç yok. Ne biliyor musun? Dershanede kalıp sıkılan, kitap okuyup sıkılan, sende suç yok. Okuma yöntemin yanlış. Sen mama ile doydun bebekken. Hala özeniyorsun çocukluk dönemini. Koca adam oldun, mama istiyorsun. Oğlum mama ile adam doyar mı? Gene ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Yedirdim sana. O bebekkendi. Şimdi okuma yöntemini değiştir diyor ruh sıkılarak. Bu yöntem olmazdın ispatımız sıkılmandır. Sıkılmaması lazım. Yani açlıktan insan bedeni bağırır. Verdik niye şey yapsın? O zaman ne yapacağız? Bu enfusi derslere kuvvet vereceğiz. Enfusi yapılanmayı inkişaf ettireceğiz. O asker vardı, 4 kıyelik çantası vardı. O 4 kıye 5 değil, 3 değil. Yani 4 esma. Huvel evvel vel ahir ve zahir vel batın vesaire. Bu derste böyle. Ha bu umumidir. Bu da değil ha enfusi ders.
Bu umumi bir mutaladır. Hepimiz, mutala değil, müzakere. Hepimiz tek tek dersi okuduk. Dershanede çalıştık, evimizde çalıştık. Bunun adı mutala. Hep çalışanlar bir araya geldik. Burada 20-30 kişi varız. Bunun adı müzakere. Bu içimizden haber veriyor. Bu dersten sonra bir daha dinler bunu veya notlarımızla çalışır, tefekkür edersek enfus oradan başlıyor.
Aynen.
Şimdi değil, enfustan haber veriliyor. İleride bir şehir var. O veya girdik o şehire. Arkadaşlar bak, mutfak burası, lokanta var, tuvalet var, cami var, bilmem ne var, şehir. Daha istifade etmedik. Ha, ondan sonra artık istifade oradan sonra başlıyor. Şimdi bu enfus yolunu açmak ve enfus alemini, hakikatini alemimize uyandırmak. Bundan sonra bu şehire gireceğiz. Enfusi bilgi daha bu şehre girdik. Daha istifade yok da. Ha, istifade edersen şehre girdik. Bundan sonra yol dibi olmayan, inceden inceye, derinden derine tetkikat yap. Hakikat yolu budur. Bundan sonra o zaman nedir? O padişahın hoşuna geliyor. Yani hoş geliyor Murat oraya. Yani Murat'ın gidişini gösteriyor.
Evet.
Evet, yani Padişah Zülcelal'i ölçü yapıp hergelin incesini oraya batırırsan daire o merkeze döner. O zaman her şey ona göre, merkeze göre ölçülür. Şimdi Allah canibine bakarsan o memurlar, mühendisler tahkikat yaptı, araştırdı, doküman yaptı, padişahın hoşuna geldi. Hoş geldi. Yani Allah'a doğru gidişi anlatıyor. Eğer hoşuma gitti denilirse benden ayrıldı demektir. Hoşuma, hoş ama gitti. Hoş ama geldi bana. Oluyor.
Evet.
Peki senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Abi benim bu çekirdek meyve olarak baktı. Ben de meyve çekirdek olarak yani o tersi çevirdiğimiz zaman çekirdek biziz yani.
Hı.
Kainat bizim açılımımız oluyor.
Bütün kainat.
Bu sefer hani ukdeye hayatiyeden yaprağa, dala, meyveye sürekli bir temessülat oluyordu ya. Bu sefer bizden yani kainattaki mevcudata, sanata, icada, olay ve hadiselere bizden gidiyor yani şuğa gidiyor. Bakalım ne düşünüyorsun sen?
Yani meyve diyor ki, ey güneş, sanki sinyal gönderiyor. Ey bulut, ey dünyanın dönüşü, ey dünyanın eğimi, ey vesaireler. Yani sanki sinyal veriyor. Hepsi kendi maksadına, merkezinde şeyine, hizmetini aktif ediyor. Meyve.
Yani nazar ile niyet mahiyeti eşyayı değiştirir diyor.
Evet. Güneşi değiştiriyor.
Bunun abi normalde biz sürekli böyle bu cilveye ehadiyeti insan hatırında tutamaz tabii sebepler var. Bunun abi normalde 5 vakit adı namazdır yani.
Nasıl yani?
Yani meyve makamındaki insanın asliyetine dönmesinin adıdır namaz yani.
Hmm. Veya bu
Hani miraç, namaz müminin miracı ya abi.
serüveni tekrar yaşıyor namazda.
Yani Cenab-ı Hak hiç olmasa günde 5 kere tekrar et diyor yani. Hiç olmasa yani. Yani o meyve makamından çekirdeki asli makamı zaten Miraç Risalesi'nde bunu söylüyor yani.
Yani meyveden çekirdeğe tekrar biz gaflette çekirdekte meyve iniyoruz. Tekrar bir namaz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çekirdekten meyveye hareket etme, bakmanın yöntemidir namaz.
Tekrardan geri geliyorsun yani.
Evet, kayıt.
Huzur var çünkü.
Yani
Bizzat onunla beraber bir huzur.
Hmm.
Her şeyi bırakıp.
Elhamdülillah.
Çekirdek Asya'ya geçince de doğrudan doğruya bir muhatabiyet ciheti var ya. Aynı şey namazda da var.
işte bu dersi abi normal işte antrenman haline getirip yani bu cilve-i ehadiyeti her şeyde onu görmek yani.
Evet.
Ya işte bu 24.
Bunu sık sık işlemek lazım arkadaşlar.
sözün birinci dalı vardı ya abi. Yani cüziyetten çıkıp külliyet kesbetmezsen reşe olamazsın yani. Çünkü birinci dalda bunu anlatıyor yani. Mesela birinci dal cüziyetten çıkıp esmada külliyet kesbetmek.
Heh.
O cüziyetten çıkıp külliyet kesbeden onu yaşamış, ferden yaşamış, neven yaşamış, zühre olmuş, katri olmuş, reşe olmuş. İşte en kemal manada cüziyetten çıkıp külliyet kesbeden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olmuş yani. Asıl reşe o yani.
Evet.
Yani o yüzden yani reşe olmadan önce yani esmada terakki etmek gerekiyor ki reşe olasın yani. Ben reşeyim, ben reşeyim demek de reşe olmuyorsun ki. Yani ne yapacağım peki reşe olmak için? Hani cüziyetten çıkıp külliyet kesbedeceksin. İşte birinci dalda bunu anlatıyor. İkinci daldan önce yani.
Sırayla konuşuyor.
Tabii tabii yani zaten üçüncü dalda hani birinci dal cüziyetten çıkıp külliyet kesbetmek. İşte külliyet kesbeden onu yaşamış, zühre olmuş. Yani fiiliyatını da göstermiş, katri olmuş, reşe olmuş ya abi.
Hı.
Bu sefer böyle olunca Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri geliyor. Üçüncü dal geliyor ya abi.
Üçüncü dal neydi?
Hadisler niye anlaşılmamış?
He.
Mübalağalı görünmüş. Böyle akıl haricinde gözükmüş ya. Cüziyetten çıkıp külliyet kesbedemedikleri için yani.
Hı.
Yani ondan sonra o gelmiş yani. Bu sefer ne kadar cüziyetten çıkıp külliyet kesbetsen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri o kadar anlaşılmış yani.
Ve daire hayatına girmiş olursun.
Evet abi.
Dördüncü dal.
Dördüncü dalda kainatı bir saraya benzetiyor abi. Saraya benzetiyor ve içindeki mahlukatın ne vazifeler gördüğünü, işte melaike, nebatat, hayvanat, insan ne olduğunu, insanın vazifelerini anlatıyor ya abi.
Hı hı.
Şimdi dördüncü dala çık, beşinci dalda meyveleri kopar diyor. Yani bu ne demek? Şimdi dördüncü dalda kainatın bir saray olduğunu, içindeki mahlukatı ve insanın vazifelerini anlattı ya abi.
Sen kendini tanıyınca o zaman 5. dalda anlattığı meyveleri koparabilirsin. Hangi meyveler var? Muhabbet meyvesi, ubudiyet meyvesi, sünnet-i seniye meyvesi. Ancak 4. dala dikkat edersen 5'te koparırsın diyor. Yani sen kendini tanımlarsan, bu kainatı böyle bilirsen 5'te koparırsın, yoksa koparamazsın.
Kaç tane meyve var orada?
5.
5 tane.
Şimdi beş tane meyve var. Beşinci dalda.
Tabi tabi.
Bir tane meyve neydi?
Muhabbet.
Muhabbet.
Muhabbet. Sonra
Yani sen kendini tanımlamazsan, bilemezsen bu kainat niçin var, ben niçin varım, bu ehadiyeti vahid bilmezsen o muhabbeti koparamazsın. Mevcudata taksim edersin yani.
2,
2. Ubudiyet.
3,
3. Sünnet-i seniye.
4,
4 de böyle sünnet-i seniyeye uğrunca, yani muhabbet ettin, ubudiyet ettin, sünnet-i seniyeye uydun. Bu sefer ehli dalaletten, siyasetten, ehli dalaletten, kesretten uzak olursun diyor.
tamam, 5.
5 de bu sefer insanın ehemmiyeti faniyattan yüz çevirmesi abi.
Artık dönüyor enfustaki seyahati.
Bu sefer o 25. söz geliyor abi 24'ten sonra. Bu sefer sen Kur'an'a muhatap olabilirsin. Cüziyetten çıkıp külliyet kesbedince, o meyveleri koparınca Kur'an'a muhatap olursun yani. Yoksa olamazsın Kur'an'a muhatap.
Allah Allah.
Sıralama çok enteresan abi. Bak İhlas Risalesi'nde de var o.
Çok.
15. sözleri basamak var, dal var. Bak enteresan.
Ha.
Dört düstur var. Hep level level, seviye seviye atlıyorsun.
Mesela 25'te Kur'an'a muhatap oldun ya abi.
Ondan sonra baş.
Kur'an'a muhatap olunca kaderi anlarsın. 26 kader ya abi. Kaderi anlayan içtihat edebilir. 27 içtihat risalesi ya abi. İçtihat eden de cennete giriyor 28.
Dünyada.
Dünyada. 29'da bu sefer ruhu anlıyorsun, melaikeyi anlıyorsun.
Batına geçiyorsun.
30'da kendini tanımlıyorsun, işte necisin. İşte ayna misal vahidi gözü.
Ene.
Bitirince miraç yapıyorsun. Yani 30. söz zerre bitmiş ya abi. Zerrenin bittiği yerde miraç başlamış. Bak 30. sözün sonu ne? Zerre ya abi.
Evet.
Zerrenin bittiği yerde miraç başlamış.
Yalnız bu müthiş bir tespit ha.
Evet.
Ben sana söyleyeyim. O sıralamayı iyi yakalamışsın yani. Allah razı olsun.
Yani
O sonra Miraç 31.
bu sefer geliyor abi. İşte 32. sözde vahdaniyeti artık 32 ve 33 tevhid delillerini anlatıyor yani.
Artık huzur makamı.
Her tarafta böyle bu hakikatin şamil olduğunu anlatıyor yani bu ehadiyetin, vahidiyetin.
Genel olduğunu, en küçük dairenin en büyük dairede de her şeyin, her hakikati her yerde olduğunu.
Ha. Bu tevhid delillerini anlatıyor yani.